Sizce en erken yaşta öğrenilen dil hangisidir? Bu sorunun cevabını Almanya'nın Freie Üniversitesi'nde iki tane profesör bulmuşlar.
Türkçe.
Bunun da sebebini dil bilimciler şöyle açıklıyor. Gramer kaidelerinin istisnasının az olması. Türkçe normalde gerçekten böyle bir dil. Ancak bu vasfını kaybediyor. Bebekken en hızlı öğrenilen dil Türkçe ama bebeklik çağından çocukluk çağına geldiği anda Türkçe konuşan çocukların kelime dağarcığı Avrupa'daki çocukların yarısı kadar kalıyor. Neden acaba? PISA sınavı meşhurdur. O E C D'nin yaptığı bu araştırmada Türkiye nal topluyor. Nerede nal topluyor? on beş yaşındaki çocuklar ana dilinde okuma yazma sınavına, imtihanına tabi tutuluyor. iki bin on sekizdeki imtihanın neticelerine göre Türkiye kırk birinci sırada. Peki birinci, ikinci, üçüncü kim oluyor bu imtihanlarda? Son sınava gelene kadar ya Kore, ya Japonya, ya Finlandiya. Bu dillerin nasıl bir ortak özelliği var? Bu diller sondan eklemeli dil. Gramer kaideleri Türkçe'ye benziyor.